Merhaba arkadaşlar. Bugün buraya geldik. Burası Bağ-fin diye bir yer, müze gibi. Eski bir bana. Şimdi gideceğiz. Gezeceğiz. Bilet almak için buradan almak gerekiyor. Burada seçmek gerekiyor. Yabancı mısın yoksa İranlı mısın? Sonra telefon numarası. Şöyle bir girişi var. Burada turliler var. Yani bu diller için Persian, Turkish, Arabic, Italian, French, English, Russian <laughs> ve böyle diller var. Size kulaklık veriyorlar ve anlatıyorlar burada nasıl diye. Evet, şimdi bu aletten aldım.
Değen altın mücevher gibi parlıyor.
Türkçe konuşuyor.
Kaşan şehrinin güneybatı
Sizin için anlatacak. Böyle alıyorsun.
akarsuyu ile sulanıyor. Eski devirlerde Fin bölgesi Süleymaniye Çeşmesi'nden dolayı hükümdarların ve kralların ilgisini üzerine çekmiştir. Fin bahçesi eski bahçenin üzerine yapılmıştır. Eski bahçe Albüyeh döneminden kalmıştır. Bu bahçe 982 yılında meydana gelen bir deprem sonucu tahrip olmuştur. Şimdiki fin bahçesi ise yıkılan eski bahçenin yerine Şah Abbas'ın emriyle Süleymaniye akarsuyunun yakınına inşa edilmiştir. Bahçenin sağlamlaştırılmış mazgallı kule ve duvarları, muhteşem konak ve giriş holü, ortak köşk ve Safavi hamamı bu dönemde yapılmıştır. Fin bahçesi Safevi döneminin son zamanlarında yani 1163 ve 1192 yılları arasında depremden dolayı çok tahrip görmüştür. Ancak daha sonraki kral ve hükümdarların emriyle tekrar restore edilmiştir. Zengiye döneminde Karim Han Zend'in emriyle bahçenin bazı kısımları onarılmıştır. Bahçenin güneybatı kısmında bir kompleks inşa edilmiş ve adına Karim Han'ın kuytu denmiştir. Kacar krallarının emriyle bahçeye başka bölümler de eklenmiştir. Bu krallardan Feth Ali Şah'ın yaptırdığı yapılar arasında Şotor Gelou, Kacar Hamamı, Şah Neşin Salonu, Nizam El-Davlah'ın kuytu ve değirmeni yani mevcut kütüphane bulunur. Günümüzde ise Milli Müze bahçenin batı kısmını inşa edilmiştir. Yüksek selvi ağaçları, benzersiz su sistemleri, eşsiz fıskiye düzeneği ve özel mimarisiyle bu bahçenin şöhretini artıran bir diğer özellik de Amir Kebir'in, İran'ın siyasi tarihinde büyük önem teşkil eden bir vezirin bu bahçede öldürülmesidir. 23.700 metrekarelik alana sahip olan bu bahçe 1935'te 238 numaralı İran Ulusal Anıtları Listesi'nde ve 2012 UNESCO Dünya Mirası Listesi'ndeki diğer 8 İran tarihi bahçesi ile birlikte 1372 numaralı İran bahçesi olarak.
Safavi Köşk.
Şah Abbas'ın emriyle Kaşan hükümdarı Aga Vezre Nahavandi'nin himayesiyle eğlence ve halk törenleri için inşa edilmiştir. Bu binanın iki katı da geleneksel mimariyle inşa edilmiştir. Bina dört bir tarafından da bahçeye açılır bir şekilde yapılmıştır. Bu köşk kil, çamur ve tuğladan yapılmıştır. Ortasında da turkuaz renkli bir havuz barındırmaktadır. Bu havuzdan çıkan kaynamış su Şotor Gelu ismindeki havuza dökülmektedir. Şotor Farsça'da deve demektir. Gelu ise boğaz demektir. Bu havuz deve boynu şeklinde yapıldığı için ona bu isim verilmiştir. Şah Safi döneminde Kolah Farengi yani tarihi bina ahşap ve demirden yapılarak köşke eklenmiştir. Fakat günümüzde binadan hiç iz bulunmamaktadır. Bu köşkün mimarisi ve bahçenin peyzajı geleneksel İran bahçeleriyle uyum göstermektedir. Köşkün üst kısmındaki 12 fiskiyeli havuz ve alt kısmındaki büyük havuz bahçenin görsel su merkezleridir. Kajar Hamamı. Büyük Kraliçe Hamamı 1216 tarihinde Fath Ali Şah Kajar'ın emriyle inşa edilmiştir. Hamamın kubbe şeklindeki çatısı 4 şeffaf sekizgen mermer sütun üzerinde yer almaktadır. Bu hamamı oluşturan alanlar giriş koridoru, giyinme kabini, büyük sıcak su havuzu, ılık ve soğuk havuzlarıdır. Bilinen meşhur vezir Emir Kabir'in asıl adı Mirza Muhammed Taki Khan Farahani'dir. 1186 tarihinde İran'ın Erak şehrinde dünyaya gelmiştir. Amir Kabir, Kajar'ın Nasireddin Şah döneminde başvezir olarak tanınmaktaydı. Karısı Ezzettoddole Nasireddin Şah'ın kız kardeşidir. Amir Kebir başvezir olarak göreve geldikten hemen sonra reformlara başlamış ve 3 yıl 3 ay bu reformları sürdürmüştür. Dar al-Funun Okulu Amir Kebir'in emriyle Tahran'da kurulmuştur. Emir Kebir'in yaptığı diğer çalışmalar arasında Vakaye-i İttifakiye gazetesinin yayılması, maliye ve vergi durumunun soruşturulması, başlıkların kaldırılması, sosyal ve dini reformlar posta merkezinin icat edilmesi, ordu kalitesinin yükseltilmesi ve uluslararası diplomatik görüşmelerin artırılmasını sayabiliriz. Emir Kebir'in başvezir olmasına saraydan birçok kişi karşı çıkmıştır. Karşı çıkanlardan biri Nasireddin Şah'ın annesi Mehde Olya ve bir diğer önemli kişi de Etemadot Dole'dir.
Bu kişilerin girişimleriyle Emir Kebir'in görevden alınma emri verilmiştir. Bu kişilerin çıkarları ile Emir Kebir'in reformları birbiriyle çatışıyordu. Bu yüzden Emir Kebir'i monarşi ilan etmekle suçlamışlardır. Emir Kebir nihayetinde kralın etrafındakilerin komplolarıyla Kaşan şehrine sürgün edilmiştir ve ailesiyle birlikte 40 gün Kaşan'da yaşamıştır. 20 Ocak 1852 sabahı Tahran'dan emirin ve şahın bakanlığına emir verecek bir kafilenin geleceğini açıklamışlardır. Emir Kebir'in hanımı bu haberin yalan olduğunu düşünmekteydi. Emir Kebir hamama gitmişti, belki de bu haberin doğru olmasını istiyordu. Hac Ali Khan Ferraş'ın bahçesine ulaşınca devletin gönderdiği elçiyi görüp onu kendisiyle hamama götürmüştür ve memurlarına hamamın kapısını tutmalarını emretmiştir. Emir Kebir öleceğini anlayınca hanımını görmek istese de Ali Han Ferraş buna müsaade etmemiştir. Ellerinin ve ayak bileklerinin damarlarını kesip kan kaybından ölmesini beklemişlerdir. En son Mir Gezep adlı kişi Ali Han Ferraş'ın emriyle Emir Kebir'i yakıp boğmuştur. Kafile Emir Kebir'i öldürdükten sonra Tahran'a dönmüştür. Emir Kebir'in naaşı ilk olarak Kaşan'a gömülmüştür. Mirza Muhammed Cafer Kahan meşhur kitabı Hakayenol Akber'e Nasari'de Emir Kebir'in Pöşte Meşhed mezarlığına gömüldüğünü yazmıştır. Emir Kebir'in naaşı birkaç ay sonra karısı Ezzat Od-Davlah'ın isteği üzerine Kerbela'ya, İmam Hüseyin'in mezarının avlusuna gömülmüştür.
Burada gölün suyunu alıyorlar ve çiçekleri
6000 تومن دارچین، کیلو 170,000 تومن ریختن تو دیگ. کسی اسانس که نخواد دیگش رو روشن کنه گیاه بخره.
bunun içinde atıyorlar ve bir süre su sonra böyle geliyor, geliyor, geliyor.
70 تومن یه لیتر.
Şunun içinde gölün suyu gidiyor ve şu kutuların içinde satıyorlar. Kaşan zaten gölün suyu şehridir ve meşhurdur böyle şeylere. İran'da ekmekler böyledir. Bu ekmeği lavaş diyorlar. Özel bir ekmek var. Kaşan'da şirmal ekmek diye bir şey. Tatlı bir ekmek. Şimdi deneyeceğiz. Ekmeği aldık. Deneyeceğiz.
Yani normal ekmek gibi. Biraz tatlı. Lezzetli bence.
شهر نوش‌آباد 1500 سال پیش مسیر ارتباط اصفهان به شهر ری بوده. به خاطر مجاورتش با جاده ابریشم و با توجه به آثاری من جمله این منار که داخل شهر هست، مشخص می‌کنه که اینجا یک شهر مهم، پررونق و پررفت آمدی بوده که دشمن.
زیاد بهش حمله می‌کردن. برای اینکه مردم حفظ جان و ناموس بکنن، به دلیل نبودن موانعی چون جنگل، دره و کوهستان، به دلیل کویری بودن شهر نوش‌آباد، مردم مجبور شدن چنین پناهگاهی رو ایجاد کنن. یکی از دلایلی که ایجاد این پناهگاه براشون امکان پذیر کرده، نوع خاک منطقه و فضایی رو در وسعت 4 کیلومتر مربع تو بافت تاریخی شهر به عنوان پناهگاه ایجاد کردن. متاسفانه کل فضا قابل بازدید نیست، چون سیلاب سال 1335 علاوه بر نابودی شهر بالا، گل و لای پاشیده میشه به داخل شهر پایینی و باعث مفقود شدنش. یک دوره کاملا شهر فراموش میشه تا سال 83، زمانی که یکی از اهالی شهر داره تو حیاط خونه چاه فاضلاب می‌زنه، 11 متر که می‌کنن زیرپاش سست میشه، می‌افتن روی رسوبات، فضا مجدد پیدا میشه که پر از گل و لای بوده، رسوبات از فضا خارج میشه. 85 ثبت ملی و 87 برای بازدید آماده شد. این پناهگاه در 3 طبقه، اما به معنای معماری امروز نه، زیگزاگ لانه ایجاد شده و این 3 سطح قابل بازدید نیست، فقط طبقه وسط که از پله‌ها تونستیم مسیر ورود بگیریم قابل بازدید.
Evet, şehir buradan başlıyor. 1500 sene önce yapmışlar bu şehri.
می‌خوان فیلم برداری کنن. می‌خواید فیلم برداری کنید دیگه، من بیفتم اینجا پیدا نمی‌کنم.
Böyle çok dar ve çok küçük bir yer. Neden? Çünkü yani burayı yerin altında yapmışlar. Savaş zamanında kendisini korumak için ve burada dar ve küçük çünkü yani savaş içinde düşmanlar gelmesin diye şöyle bir şey yapmışlar. Çok kısa ve ben buradayım.
هفته طبقه وسط هستیم، 12 متری زیر زمین خدمت شما. چاهی که دارید می‌بینید انتهاش رو اگه نگاه کنید بسته نیست. این چاه همون چاهایی هست که از طبقه وسط میره به طبقه پایینی، بعد یه کانال افق طی می‌کنه، از یه جای دیگه میره بالا، میشه چاه دست چتری که دو کاربری می‌تونسته داشته باشه. یکی وارد کننده هوا به داخل فضا طبق قانون پاسکال و دومین کاربری به عنوان پله بوده. به خاطر اینکه پله‌ای داخل این فضا نبوده، جابجایی بین طبقات به وسیله جاپایی‌هایی که تو دیواره چاه هست و طناب امکان پذیر بوده.
Burada tuvalet olarak kullanıyordu o zamanlar. Ve
اتاق‌های اسکان موقت.
bu da odalar uyumak için.
حفره‌های روی دیوار جای همون چراغ‌های پیرسوز هست.
Işık için şöyle bir deliler kurmuşlar duvarın üzerinde ve
و نوع خاکش راسته، ببینید هنوز خاک خیسه، به خاطر این خیس بودن خاک و تراکم بالاست که ریزش فضا رو نداریم.
bu deli belki mutfak, belki de kendisine saklamak için savaşta ve ya da gördüğünüz gibi yerin altında. Biz şimdi 12 metre yerin altındayız ve bu şehir 3 kat. Biz orta kattayız şimdi. Büyük odalar büyük aileler içinde ve küçük odalar da daha küçük aileler için. 1335 yılında burası yıkıyor ve şöyle bir şeyler kaldı o zamanlardan. Ve burası en büyük oda ve düşünüyorlar ki bu odayı toplantı için ya düşünmek için yapmışlardı. Yani önemli insanlar buraya geliyorlardı ve konuşuyorlardı ne yapsınlar diye savaş hakkında. Burası depo, yiyecekler için. Bilmiyorum, gözükmüyor sanırım. Burada. Ve burası nasıl keşfetmiş söyleyeyim onu size. Hiç kimse bilmiyordu böyle bir şehir var bu köyde. Burası bir ev vardı. Evin sahibi bir su için böyle bir şey kazmıştı ve buraya gelince anladı ki bir şehir var burada. Ve bu bir giriş, yani insanlar buradan geliyorlardı bu şehrin içinde. Bu bir tane girişlerden birisi yani. Ve mesela bir düşman gelirdi burada. İnsanlar kafasına vurardı <laughs> ve adam orada bir şey yapamazdı yani. Bir tuzak gibi.
طبقه -1 بین سه طبقه می‌تونه جابجا بشه فردی که می‌خواسته. از طرفی یه سطح بالا داریم، یه سطح بله، آره، به جای پله و آسانسور ازش جابجا کردن، چون اینجا مسیر پلکانی نداشته برام.
Mesela asansör bu dedi یه جوری.
Pazarın ortasında şöyle bir şey var. Yardım etmek için para atıyorlar insanlar. Pazarın içinde bir yer var. Timçe diyorlar. Timçe Aminuddole. <laughs> Kaşan halilere çok meşhurdur. Yani herkes burada hali yapıyor, satıyor ve İran'da en ünlü halilerden birisi. Ve burada malzemeleri satıyorlar. Burada Kaşan'a ait tatları satıyorlar.